Memat abiye bir şey söyleme. Ben de hiç seninle konuşmam lazım. Mematiler yanımda yok. Geliyorum Abdüley. Ne diyor usta? Memate siz karışmayacaksınız. Benimle pazarlık yapacak Hamit için. Karışmayacaksın ne demek usta? Ne yani bırakacaksın gidecek mi şerefsiz? Bırakın gidecek dersem gidecek Memati. Sen karışmayacaksın diyorsam karışmayacaksın. Bey'in hapis diye bir derdi yok. İstediği zaman çıkar, istediği zaman girer. Cezayirleri değişti diyorlardı. Bize ne değişecek Abdüley? Gerekirse cezaevini basarız. Bir bölük asker değil mi? Kim lan bu? Balat abi. Öf. Senin de bu pis şakaların. Kim diyorum oğlum? Patlama gidip bakacağım. Kimmiş? konuşacağız. Konuşalım Abdülay. Zülfikar Ağa, Hamit elimizde, Abdülay'ın evinde. Abi ne yapıyorsun? Tamam bekliyoruz. Usta bir de Zülfikar'ın yüzüne desin. Bırak dedim mi bırakacaksınız. Sıkmışlar mı Hamid'in kafasına? Yok abi. Hamid ateş etmiş. Ama abinin elinde. Hamid'in canını bağışlayacaksın. Canını bağışlatmak istediğin adam biraz önce bana kurşun sıktı Abdüley. Abi seni vursaydı ben de onu vururdum. Beni vurduktan sonra ne önemi var Abdüley? Bu pisliğin ortadan kalkması için birimizin daha mı ölmesini bekleyeceğiz? Eğer Hamid'in canını bağışlamazsan... ...bir daha benim yüzümü göremezsiniz. Sen ne konuştuğunun farkında mısın? Ben senden bunca yıldır hiçbir şey istemedim. İlk defa bir şey istiyorum. Bu adamın canını bağışla... ...bir daha İstanbul'a adımını atmasın diyorum. Atarsa ben öldüreceğim diyorum. Sen ve Mati'yi duygularınla hareket ediyorsun diye yaran adamsın. Şimdi duygularınla sen hareket ediyorsun. Evet, ben de duygularımla hareket ediyorum. Ama doğrusunun bu olduğunu da biliyorum. Kaç kere Memati abinin dediğini yaptım. Yanlış olduğunu bile bile. Bu sefer de benim dediğim Senin dediğin de yanlış. Bu adam İstanbul'a sen çağırdın diye gelmedi. Sen git dedin diye de gitmeyecek. Abdüley'in sözünü yere düşüreceğime ölürüm daha iyi. Ben senin canını bağışlarsam buradan gideceksin öyle mi? Tek çare buysa mecbur gideceğim. Nereden duydu bunlar? Çekme arabadan Cahit. Abi yapma. Mevzu seni beni açtı. Arabada kalın. İçerideler mi? İçerideler Zülfikar ağa. abi Mehmet abi. Şimdi bir de onunla mı uğraşacağız? Bırak gitsin artık Ne hüküm vereceksem herkesin yüzüne karşı vereceğim. Herkes de kabul edecek Abdüle. Bana söz verdin. Vermedim. Ama veriyorum. Hamid'i öldürmeyeceğim. Sen de benim keseceğim şeriata sesini çıkarmayacaksın. aslanım benim. Kardeşim benim. Kardeşim. Sen mi çağırdın Zülfikar Ayı Evet usta. Ne yapacak? Soy yapsın. İyi yaptın Mehmet'i. Zeynel. Ver o satırı. Yezidlerin başını vurmazsan... ...bela olur başına. Zülfikar ağam. Söyle Can Polat. Beni seversin sayarsın. Evelallah. Dediğimin aksine de bir şey yapmazsın diye bile. Doğru mudur? Evelallah. Ne şeriat kesersem uyarsın. Evelallah. Abdülay hariç dışarı çıkın. Usta, ne şeriat keseceksen yüzümüze karşı kes. Memati, yere. Sağ ol Hamid'i öldürmeyeceğim. Ama Özcan'ın eline karşılık Hamid'in eli. Öldürün Abdüley. Neden beni rezil ediyorsunuz? Tamam mı Abdüley? Hamid. <gülüyor> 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 <gülüyor>